Paylaşmak güzeldir.
Yaşasın. Ha, çok güzel oldu, çok.
Ha, Bibi bugün çok mutlu görünüyor.
Ah, merhaba Şuşu.
Bibi? Ne kadar mutlu görünüyorsun canım, ne güzel.
Evet Şuşu, çok mutluyum çünkü bugün Pepee bize gelecek. Beraber harika oyunlar oynayacağız.
Aa, anladım. Çok güzel. Demek bu yüzden çok mutlusun.
Ay, nerede kaldı acaba?
Çocuklar Pepee'nin en yeni bölümlerini A P I'den izliyor.
Keşke kağıtları hızlı okuyabilseydik.
Bu kadar kağıdı kimse okuyamaz Pepee.
Ancak bilgisayarlar bu kadar hızlı okur.
Keke, harikasın.
Sen de hemen A P I'yi indir ve Pepee'nin yepyeni bölümlerini izle.
Bibi, Bibi.
Ha?
Aa, canım arkadaşım geldi.
İşte geldim.
Hoş geldin Pepee.
Vay.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şuşu.
Oyuncaklara öyle bakacağınıza alıp oynasanıza çocuklar.
Ha, doğru ya.
Aa,
Ben şu arabayı alıyorum.
ha?
Kırmızı araba hızla gidiyor. Durun durun.
Ha? Aa, evet, o benim en sevdiğim kırmızı arabam.
Ha? Hı.
Çok hızlı gider.
Hmm. İşte bir ayıcık.
Ha?
Koca göbekli kahverengi ayıcık. Ayıcık karşıdaki dağa doğru hızla gidiyor. Ha?
O da benim en sevdiğim ayıcığım. Adı da Yaya.
Peki ben de şu yeşil arabayı alayım o zaman.
O bana dedemin aldığı yeşil araba.
Aa. Şu mavi topla oynayayım.
Güzel mavi topum benim.
Aa, tahta misketler ha.
Bayılırım tahta misketlerime.
Aa, resim çizeyim o zaman ben de şu kalemlerle.
Yok yok, o kalemler hemen bitiyor, sakın açma.
Aa. Hı.
Hmm, hmm. Araba çok hızlı gidiyor. Hmm.
Hı.
Pepee, üzgün mü hissediyorsun kendini?
Evet Şuşu. Bibi beni oyuncaklarıyla oynamaya çağırdı ama şimdi hiçbir oyuncağını ellememe izin vermiyor.
Evet canım, gördüm.
Bana neden oyuncaklarını vermiyor ki?
Bilmiyorum Pepee.
Oysa kendisi çağırdı beni. Bize gel oyuncaklarımla beraber oynayalım demişti. Bibi beni sevmiyor mu?
Pepee üzgün hissediyor.
Bibi onunla oynamıyor. Oyuncaklarını vermeyi kendi kendine oynuyor. Oysa Pepee sever paylaşmayı, değerlidir hep arkadaşları. Paylaşır hep oyuncaklarını, mutlu olur, mutlu eder onları. Pepee üzgün hissediyor. Bibi onunla oynamıyor. Oyuncaklarını vermeyi kendi kendine oynuyor.
Hmm. Yaya kırmızı arabayı görünce çok mutlu olur. Ha işte kırmızı araba burada. Bak Pepee, Yaya kırmızı arabayı buldu. Pepee? Pepee neredesin Pepee? Ha? Şu şu Pepe'yi gördün mü?
Gördüm Bibi. Sanırım evine gitti.
Aa, biz oyuncaklarını oynuyorduk. Niye gitti ki?
Bir düşün bakalım Bibi. Sence neden gitmiş olabilir?
Ha?
Pepee geldiğinden beri neler yaptığınızı bir anlatır mısın bana?
Geldiğinde çok mutluydu Pepee. Ben de mutluydum. Sonra Pepee oynamak için kırmızı arabamı aldı.
Doğru. Peki sen ne yaptın?
Şey, ben kırmızı arabamla oynadığını görünce onu elinden aldım.
Demek kırmızı arabayı Pepee'nin elinden aldın.
Evet Şuşu. Sonra Pepee oynamak için ayıcık Yaya'yı aldı.
Evet.
O benim en sevdiğim ayıcığım. O yüzden ben Yaya'yı da Pepee'nin elinden aldım.
Anlıyorum Bibi. Demek Yaya'yı da Pepee'nin elinden aldın.
Sonra yeşil arabamla oynamak istedi. Onu da aldım. Tahta misketlerim, boya kalemlerim. Hepsini onun elinden aldım ben. Evet, gitti.
Hmm. Peki Pepee sonra ne yaptı? Pepee kendini nasıl hissetti sence Bibi? Yani onun yerine kendini koyar mısın?
Sanırım Pepee üzüldü Şuşu.
Neden üzülmüş olabilir?
Oyuncaklarımla oynamasına izin vermediğim için.
Evet haklısın. Ben de öyle düşünüyorum Bibi.
Ben güzel arkadaşım Pepe'yi üzdüm.
Bibi Pepe'yi oynamaya çağırdı. Pepee gelince onunla oynamadı. Oyuncaklarını bile paylaşmadı. Pepee üzülüp onu yalnız bıraktı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi Pepe'yi oynamaya çağırdı. Pepee gelince onunla oynamadı. Oyuncaklarını bile paylaşmadı. Pepee üzülüp onu yalnız bıraktı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm.
Pepe'yi üzdüğüm için ben de kendimi üzgün hissediyorum Şuşu.
Evet canım, böyle hissetmekte haklısın.
Hı hı.
Sevdiğimiz birinin üzgün olması bizi de çok üzer.
Güzel arkadaşım Pepe'den özür dilemek ve onu mutlu etmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağımı biraz düşünmeliyim. Hmm.
Harikasın Bibi.
Aa, Pepee, ne çabuk geldin oğlum, ne oldu? Yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?
Evet nene, kendimi üzgün hissediyorum.
Aa, insan durduk yere kendini üzgün hissetmez çocuğum. Seni üzgün hissettiren bir düşünce var demek ki aklında. Nedir o bakayım?
Bibi sanırım beni sevmiyor.
Allah Allah. Bibi'nin seni sevmediğini düşünüyorsun yani.
Evet nene, beni oyuncaklarıyla oynamak için çağırdı ya.
Evet.
Gittiğimde hiçbir oyuncağıyla oynamama izin vermedi. Hepsini elimden alıp kendisi oynadı.
Hay Allah. Bibi sana oyuncaklarını vermedi demek.
Evet nene, ben de çok üzüldüm ve eve geri döndüm.
Tamam çocuğum, tamam, dur bakalım. Bibi doğru bir şey yapmamış ama ben seni çok sevdiğinden de eminim. Mutlaka hatasını fark edecektir bence.
Bilmiyorum nene.
Hay Allah.
Evet, bize geliyorsunuz. Tamam, bekliyorum. Umarım beni affedersin Pepee.
Çok sayıda ebeveynden Pepee neden devam etmiyor diye bir soru alıyorum ve size haber vermek istiyorum ki Pepee devam ediyor.
Çocuklar Pepee'nin en yeni bölümlerini A P I'den izliyor.
Keşke kağıtları hızlı okuyabilseydik.
Bu kadar kağıdı kimse okuyamaz Pepee.
Ancak bilgisayarlar bu kadar hızlı okur.
Keke, harikasın.
Sen de hemen A P I'yi indir ve Pepee'nin yepyeni bölümlerini izle.
Bu platformu mutlaka kullanın. Eğer bir A P I'niz yoksa hemen bir A P I indirin ve çocuğunuzu A P I ile tanıştırın.
Çok merak ettik Bibi. Bizi neden çağırdın?
Evet, gerçekten çok merak ettik.
Arkadaşlar ben bugün bir hata yaptım.
Aa, nasıl bir hata Bibi?
Önce Pepee'yi oyuncaklarımla oynaması için eve çağırdım.
Ee?
Sonra Pepee geldiğinde oyuncaklarımı eline aldığında birden oyuncaklarımı ellemesini istemedim.
Niye ki?
Bilmiyorum Tutu. İstemediğim için de hangi oyuncağı eline alsa onu elinden geri aldım.
Oyuncaklarını Pepee'yle paylaşmadın yani.
Evet, paylaşmadım Mimi. O da çok üzüldü, küstü bana ve evine gitti.
Aa, yazık ama Pepee'ye.
Çok pişmanım. Doğru yapmadım. Ben Pepee'yi üzmeyi hiç istemem. Onu üzdüğüm için ben de çok üzgünüm. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Peki bunları ona söylesen? Evet, bize değil de ona söylesen. Pişman olduğunu duyunca bence seni affeder. Kesinlikle affeder.
Öyle mi dersiniz?
Evet. Evet.
O zaman ben Pepee'ye gidip özür dileyeceğim.
Yaşasın. Harika.
Pepee. Pepee. Umarım beni affedersin Pepee. Ben çok üzgünüm arkadaşım.
Ben de.
Biliyorum benim yüzümden. Sana oyuncaklarımı vermemekle hata ettim. Oyuncaklarımı seninle paylaşsaydım hem çok güzel oyun oynayacaktık hem de ikimiz de çok mutlu olacaktık. Ben hatamı anladım Pepee. Seni çok seviyorum. Çok pişmanım arkadaşım. Beni affeder misin?
Hı?
Affetmeyecek misin?
Hı. Ay. Affetmez olur muyum Bibi? Tabii ki affediyorum arkadaşım.
Harikasın Pepee. Harikasın. Yaşasın. Wow.